Weg.
Hı. Onu ekleme yapar şey Songül. Şey yaparım da. Songül biliyor. Onu bir öğrenemedim yani. Diğerlerini öğrendim de. Ramazan da buralarda bir ev bulmuş. Alma dedim oradan ya. Değirmen tarafından al dedim.
In fünfhundert Metern links abbiegen auf
Boş ver dedim.
Niye kendi evinde kalmadı?
Ormunderheerweg.
Yo yo o kendi ev var da bir tane daha alacakmış. Ben de istemiyorum. Alma dedim.
Ay niye sende kalmadı?
Aa şu Hafenöf yıkıldı. Yeni, yeni mi yapılıyor orası? Aa.
An der Ampel weiter geradeaus, dann an der nächsten links abbiegen.
Vay be. Orada az çalışmadım ya. Vallahi oralar yıktılar, yeniden yapıyorlar. Orada yeni yapılmıştı zaten. Niye yıktılar anlamadım. Ne kadar da güzeldi.
Herkes korkacak elimden.
Hmm, beş sene çalıştım orada.
Anneanne herkes.
Le, Lara vurma ikide bir koluma bak. Bunu tutamıyorum çocuğum. Eve gidince orada şey yaparsın, şaka yap.
An der Ampel links abbiegen auf Ormunderheerweg.
Çekmiyorken ne yap? Akıllı kızım.
Baby, only wanna twitch, baby, only one life. Lara herkes seni görüyor be.
Yok yok çekmiyorum ki onu ben. Ger- gerçekten Lara'yı çok tatlı diyorlar.
Ne?
Seni de beğeniyorlar. Ne kadar tatlı torunlarım var diyorlar. Vallahi arkadaşlarım beğeniyor. Çünkü çok tatlısınız, akıllısınız.
Ne? Bence beni beğenmiyor.
Beğeniyorlar. Anne, anne, anneanneyi üzmüyorsunuz. Beraber bahçe yaptık. Sen baktın mı ona? Bakmadın tabii. Aferin çocuğum. Aferin.
Niye aferin?
E, baksana. Niye bakmıyorsun?
Niye bakayım?
Aa, demek ki anneanneyi sevmiyorsun sen.
Doch, seni seviyorum.
<laughs> Ben de seni seviyorum yavrum.
Yoksa böyle yaparım.
Ha.
Bak.
Leyla bak şu karşıda ev var ya şu. Ha, lambanın orada. Orada da çalıştım ben. O evde.
Hangi?
Şu karşı evde. Bak ta karşı.
Görmüyorum.
Tabela var ya Blümetal yazıyor. Şu karşıda.
Metal. Nerede?
Şu karşı ev ya. Şimdi bak sola dönecek ya araba.
Nerede?
Orada sağdaki ev.
Bu gelb mi?
Ya hadi ya.
Gelbin oradaki şey.
Şu yeşil oldu kalkmaz.
Das Gelbe.
Dur ben şimdi göstereceğim, acele yapma. Sus. Şimdi dönecek dur ha. Hele şükür. Ha, buradan dönüyor. Şu ev şu. Bak karşı.
Bak bu gelb mi?
Ha şu. Evet.
Ya ama orada çalışamıyoruz.
Buradan da bu. Bak orada bir de buradan şimdi göstereceğim sana. Yürüyerek gidip geliyordum.
An der Ampel weiter geradeaus, dann an der nächsten rechts abbiegen.
Her gün. Tam bir ay gittim geldim buraya.
He?
Bak şimdi bak buradan geliyordum şu sokaktan şuradan.
Çok mu var?
Ha, bura, bu sokağa giriyordum buraya. Yukarıda orada çalışıyordum.
Hep aklıma geliyor çalıştığım yerler.
Anneanne sen, sanki kim kim en çok korkacak elimden?
An der Ampel rechts abbiegen auf Heinrich-Lübker Straße.
Bilmiyorum.
Ne diyorsun böyle? Kim ha?
Dur.
In zwei Kilometern das Ziel befindet sich
Ha.
Kim
rechts,
Dur dur dur.
en çok korkacak?
Böyle gidiyorsun.
Kim en çok korkacak? Bir, bir tane.
Dayı mı korkacak? <laughs>
Hayır, bir tanesi de.
Dayı.
Gerçekten mi? Ben dayı öyle tanımıyorum. Bak anneanne.
Oy, elleme elleme. Elleme.
Baby bak. Baby I wanna switch.
Tamam elleme çocuğum, elleme elleme. Korkuyorum ben, elleme.
Niye korkuyorsun?
Elleme, parmağın acır tekrar. Çok dikkat et yavrum. Öyle o şeyler, tekerlekleri sürerken çok dikkat et.
Nice.
Dizin acır.
Bak bu da oldu.
Elin acır. Hii, ay aman aman aman.
Bu da oldu. Bak bu da oldu anneanne.
Tamam tamam. Bir dakika. Dur. Geldik. Tamam biz konuşma.
Bu ev mi? Evet bu.
Evet evet.
Ist das Video?
Bir hep evler birbirine benziyor biliyor musun? He.
Anneanne, ist das Video?
Ya video. Bak dayı ne yaptı? Savun yapmış oraları.
Oraya girdi oraya.
He.
Anladım Zühtü.
Anne öyle konuşma kamera.
Tamam tamam. Tamam. Bir şey demedi ki.
Ich hab doch nur Zühtü gesagt.
Tamam söyledi. Dayı da bekliyormuş.
Baby, I don't wanna switch. Baby, I don't wanna.
Arabanın arkasındakileri bahçe evine koysun. Hı. Geldik. Oğlum da bizi bekliyormuş.
Dayı!
Dur. Yavaş.
Baby, I don't wanna switch.
Uf uf.
Moin.
Moin.
Dankeschön.
Anne açsana çocuğun araba kapısını.
Ah! Oradan inmiyor. Ben oradan iniyor sanıyorum. Yavrum oradan iniyorsun sandım. Özür dilerim. Özür dilerim yavrum, özür dilerim. Tamam ağlama. <laughs> Ay korktum ha.
Anneanne weiß das nicht, Lara.
Vallahi oradan inecek sandım ben. Ne bileyim. Ramazan oğlum. Şunları alır mısın?
Lara, nimm dein Tablet, mein Schatz.
Hoş geldin.
Ist schon jemand da?
Tabletini al.
Gel.
Ist schon jemand da?
Şurada doğum gününü kutlayayım. Doğum günü kutlu olsun.
Oo, bütün aile geldi Lena. Wir feiern jetzt Party machen wir.
Sağ ol. Sağ ol.
Ömrün uzun olsun yavrum.
Sağ ol.
Ay, o do, bunlar domatesler var, diktim, büyüttüm.
Teşekkür ederim. Bunu mu alayım?
Machen wir eine, eine Party.
Onlar nane. Bunda da ne vardı? Dur bakayım.
Ha.
Aa bu benim değil.
Machen wir eine Party.
Ha tamam o.
Ya bunu bunu nereye koyayım?
Onu şu bahçe şeyine yukarı çıkarma onları.
Hat er gerade ja gesagt?
Ağzı açık kalsın, tereyağı koy.
Lena, Erik, <laughs> Erikleri tut.
He, tut, sen eriği tut, ben böreği tutayım.
Machen wir
Oh, börek de güzel görünüyor. Ay bismillah.
Anne babam ilk defa mı geliyor?
Yo, babanın üçüncü gelmesi herhalde. Ya ikinci ya üçüncü.
İyi hadi Zühtü.
Hadi gel bakalım. Ulan buraları ne yapmış bu çocuk ya? Ana kapı yapmış, bilmem ne yapmış. Savun.
Sana çekmiş.
Ya aynı ben aynı.
Açması lazım.
Dur dur açayım dur bir dakika. Dur oğlum. Ha açtım.
Ha, öbür taraf, öbür taraf.
Tamam.
Ha, dur. Dur bir dakika.
He? Niye burada Kaleli yazmıyor ha burada?
Ha.
Ha. Hadi bakalım. Oğlum şunu bir tutsana.
Ha. Tamam.
Ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
At çıkıyor sanki.
<laughs>
Kimler gelmiş?
Oh.
Hallo. Ja. Guck mal. Ne oldu? In einer gefahren.
Hello.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alo, selamün aleyküm.
Aleykümselam anne gel buyur.
Geç oğlum.
Tamam siz gelin ben.
Tamam geçerim.
Tamam.
Anneanne, bu kimin için?
Ne yavrum? Geliyorum bir dakika. Ayakkabılarımı soyayım da.
Nasılsın?
Şöyle şuralara koyayım. Hı.
Oo.
Dikkat et.
Gel anne gel.
Opa çıksın da. Opa opa. God.
Orayı mı bekliyor?
Ja. Ja.
Das von mir, ne? Alles Gute zum Geburtstag.
Ja, danke.
Buralar muhakkak Ramazan boyamıştır değil mi? Güzel olmuş.
Yo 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 şurayı boyadım. Bizim şurayı bizim kapının önünü boyadım.
Bak bakayım. Ha burayı. He, güzel olmuş.
Orası zaten sarıydı.
Ya. He. <laughs> Hadi hoş bulduk.
Hoş geldin.
Annen geldi mi?
Yok.
Hadi be.
Abo dede.
Aa niye gelmedi?
Ya dede.
Gerçekten.
Gelemedi ha.
Aa.
Dede şunu.
Aber warum habe ich das gemacht?
Vay modeli değiştirmişsiniz.
Weil das wie ein Telefon aussieht.
Vay be. Güzel olmuş böyle. Vallahi hoşuma gitti. Gerçekten böyle güzel olmuş. Dolap da şahane. Ulan kurt var ya iyi işini biliyorsun ha. Ben boşuna sana kurt demiyorum. <laughs> Maşallah maşallah.
Rahat oturun ya.
Vay güzel. Ya. Vallahi yakışmış yakışmış. Bakayım mutfağı ne hale soktunuz. Dur. Tamam.
Gibt's auch Dinosaurier, die im Wasser leben?
Allah. Resim de güzel olmuş.
Es ist, weiß ich nicht, Lara, aber sor.
Ayet-i Kürsü.
Werden wir, wer, werden wir hier so eine Disco oder
Değil mi? Bereket duası. Ayet, Ayet-i Kürsü.
Ja.
eine
Ja, klar.
Yani çok güzel.
Disco-Kugel?
Ramazan'ın araba aşkı.
Machen wir das? Kugel?
Annesinin bebek aşkı gibi oğlumun da araba aşkı
Machen wir eine Disco-Kugel.
Ja.
var. Bunlar gerçek arabalar.
Wer zeigt, kann
Ama yok ki.
Orijinalı bunlar.
Ja, hier ist doch keine Party.
Böyle.
Und was machen wir dann?
Dayı işte Opa da.
Çiçeğini getirecektim Zühal.
Opa ist da.
Dedim kalsın.
Was machen wir dann? Ich dachte mal.
Öyle bir danışayım da dedim. Yani biraz daha mı büyüsün? Ama canlandı yani.
Ja, wir gucken mal. Wir gucken mal, ob wir Party machen.
Çok güzel oldu. <laughs> Ay, annen nasıl telefon et gelsin ya. Gelsin annen.
Kannst du mir deinen Vogel zeigen?
Nasıl?
Vogel? Mein Vogel ist nicht da.
Ramazan. Gelsinler.
Wo ist der?
Boşuna mı baban geldi? Canı sıkılmasın. Ben anlamam hadi. Vallahi bekliyorum kızarım ha.
Der. Wo ist der?
O neymiş öyle? Bana söz ver gelecek diye.
Anne telefon açtım mı işleri varmış.
Hayır hayır gelsin.
Açayım.
Hadi aç. Ay. Bana danış çocuğum. Ne yaptın ki?
Demek böyle modeli daha çok beğendin ha?
Ay.
Aslında götürüyor.
Ah Leyla ah.
Ya. Ya şimdi ben yemek yiyince dass das Licht genau reinkommt, das kommt das viel besser.
Hem daha çok güzel yer açılmış böyle. Öbürü çok böyle sıkışıktı değil mi? Böyle bence.
Ama o zaman anne bu- bunun masanın bir büyüğü vardı.
Ha doğru doğru.
Ha, bir bunun bir, aynı masanın bir ufağını aldım.
Evet. Dur bir ma- masaya bakayım bir. Bu nasıl?
Aynı masa aynı.
Nasıl aynı masa?
Aynısı.
Ama bu şeyi tahta.
Tahta ya ama öbürü şeydi. E, mermerdi ya.
E, mermer. Ama mermer boş ver ve çok ağır oluyor onlar.
Hmm.
Böyle daha güzel.
Ne?
Dolap da yakışmış yani. Vallahi güzel.
Yani çekmeceler yok ona dikkat etmedim <laughs> alınca şey oldu yani.
Olsun. Olsun alınır.
Yani.
Böyle takip edersin alırsın.
Wo sollen die hin, die man schon gegessen hat?
Da, in das kommt da.
Was?
Das.
Oh ja. Nein, aber das nicht.
Leyla güzel gün onları ye yavrum.
Das magst du.
Nein.
Bak dede de yiyor.
Nee, du kannst also Cola trinken, ne? Was du möchtest.
Deneyeceksin mi aşkım?
Ach,
Ich möchte. Ich will Cola gleich.
Cola möchtest du? Tamam.
Asit.
Aber gleich, wenn ich mit Sprudelwasser fertig bin.
Tamam, dann trink in Ruhe, dann sag mir Bescheid.
Darf ich? Ja, gleich.
Koysana kendine Fatma.
Koyacağım ya.
Bu, şu e, çikolatalar. Nereden alıyordun oğlum bunu? Hollanda'dan mı?
Hollanda'da.
He. Bunun resmini ben çekeyim.
Sanki Hollanda'ya gidiyor.
Dur.
Anne.
Yok yok e, Serdar orada ya.
Anne.
Serdar alır.
Kilosu yirmi euro.
Hiçbir şey. Bence. Güzel ama çok değer yani. Gerçekten değer.
Hı?
Güzel. Serdarların orada varmış bu. Burada yok. Hollanda'da satılıyormuş bu. Kahveli çikolata. Böyle toplu toplu. Onu da ben çok bakıyor.
Serdar bakıyor mu senin YouTube videolarına?
E, çok hoşuma gitti. Ondan ısmarlayacağım, bana postayla yollasın. <laughs> Parasını öderim buradan. Şık. Hemen.
Daha var ya Türkiye'de bak.
Şipşak.
Türkiye'de bulamadım ben. Onlardan.
Gerçekten ben buradan e, kilosuyla mı alınıyor oğlum, paketle?
Ye. Anneanne ye.
Paketle mi? Kilosuyla? Paket. Aha.
O zaman ye.
Yiyeceğim zaten, pastamı bitireyim de. Canım benim. <laughs> Lale'ye baksana, keyfe bak.
İnsan elini alır da yer. Sanki ne? Katlaş ye. Allah'ım yarabbim. Sanki şey boğazlıyor ya. <laughs> Kedi boğazlıyor.
Babaya çerez uzak kaldı mı?
Yo, alır alır.
Yani.
Afiyet olsun çocuğum. Kola mı içiyorsun? Çocuklar kola içmez ama.
Olsun.
Çay içer misin?
Nein, nein, danke.
Arkadaşlar bu benim tatlı gelinim. Bir tanem. <laughs> Gerçekten. Burada Esra Erol'a bakıyoruz. Onu, Esra Erol'u çok seviyorum.
Esra.
Yapma, yapma öyle. Vay be.
Und schmeckt?
Schmeckt, ne? Önceden niye çıkarmadın?
Oo Ramazan ne kadar modernsin lan.
O tarafta da var. Bak.
Işıklara bak hele, bak bak bak.
Şu, şu, şu tarafta da var bak.
Vay kurt. Vay be. Güzel ışık veriyor.
Ha.
Çok güzel.
Bu.
Maşallah maşallah. Becerikli oğlum. Anasına çekmiş.
Yani.
Ramazan becerikli, Fatma becerikli, Şirvan becerikli. Hepsi de becerikli de yani bunlar daha fazlası. Aşırı.
Yani.
Şükran da bir numaralı böyle şey, manken gibi böyle. Hiçbir yerde böyle bir düzensizlik olmayacak böyle. Yani mutfakta yemek yapacak ya Zuhal. Böyle mutfağı kirlenecek diye o yemeği zor yapıyor.
Ja.
Ya, yapar hemen aynısını her şeyi aynı yerine koyacak.
Also,
Wie viel ist hundert Zentimeter?
Hastalık var, hastalık.
Zwei ama.
ähm, ein.
Oo ben o kadar da iyi değil.
Ist ein Fußball so?
Sıkıntı yani. Selver de çok titiz.
Ja, also, dann hat sich das schon erledigt.
Ona dedim geçen de vallahi.
Also, also ist das nicht hundert Zentimeter.
Çok titiz ama sağlığına zarar verir o. Fazla titizlik. Bence güzel bir şey değil. Yani normal olsun. Ne? Pis de olma, temiz de olma yani.
Ich weiß doch, dass das.
Bilmiyorum ya.
Ich habe nur gefragt, was das ist.
Pisi zaten sevmem de.
Ich weiß.
Ama aşırı titizlik. Siliyorsun. İkinci gün aynı yeri tekrar sil. Tek o neymiş öyle?
Anne o hastalık.
Hastalık. Yok ben öyle istemem.
Kimde varmış o hastalık?
Selver de?
Ha ya.
He gerçekten. Hiç güzel bir şey değil. Terk etsin o huyunu. Özlemişim ya Esra Erol vallahi. O da benim o da benim gibi zayıflamış ha.
Yeri, yerinde durmuyorsun ki.
Bak ben zayıfladım bir de e, guatrdan ameliyat oldum ya, boğazlarım sanki böyle kesik gibi tam şey yapıyor.
Ee, ev,
Çok kötü görünüyor.
evde televizyon bakmıyorsun ki daha eskisi gibi.
Ya bakmıyorum oğlum, bakmıyorum. Hiç saytım yok. Keine Zeit.
Yarın da Emine'nin doğum günü.
Ya.
Geliyor mu Zuhal?
Keine Ahnung.
Allah izin verirse yarın da Emine'nin doğum günü bakalım.
Yani.
Kutlarız.